E, merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi sizlerle Aralık ayını bir değerlendireceğiz. Bakalım Aralık ayında bizleri neler bekliyor. Aralık ayı önemli bir güneş tutulmasıyla seneyi kapattığımız bir ay. Bu demek oluyor ki iki bin yirmi birde yepyeni hayaller, yepyeni planlar e, yaparak giriyoruz. iki bin yirmi biri yeni bir e, başlangıçla karşılıyoruz. Çünkü Aralık'taki güneş tutulması etkisini birkaç ay daha hissettirecektir ve güneş tutulmaları size yeni portallar açarlar, yeni başlangıçlar getirirler. Şimdi bakalım Aralık ayı sizler için neler getiriyor sevgili yükselen Koç. on dört Aralık'ta Yay burcunda bir güneş tutulması var. Yay burcu sizin dost burcunuz. Yani sizi güneş koçta olsanız, yükselen koçta olsanız üçgen açıyla destekliyor. Çok güzel bir desteği var. Şimdi bu Yay burcundaki güneş tutulması sizi yurt dışına çıkarabilir. Eğer düşünüyorsanız, eğer planlarınızda yurt dışına gitmek varsa, yurt dışına bir eğitim için gitmek, iş için gitmek e, ya da yurt dışı bağlantılı bir iş yapmak, yani bu ülkede, ülkenizde de kalsanız, her neredeyseniz yurt dışı bağlantılı bir iş yapmak veya eğer yurt dışı gündeminiz yoksa akademi, eğitim, kendinizi geliştirmek, akademik anlamda, bilgi anlamında kendinizi donatmak, yeni bir eğitim alıp işte e, ruhunuzu zenginleştirmek, bilginizi zenginleştirmek, inancınızı zenginleştirmek, kendinize olan inancınızı kuvvetlendirmek gibi konularda da yeni bir portal açılıyor size on dört Aralık'taki güneş tutulmasında. Şimdi bu ne olabilir? Mesela yogaya başlayabilirsiniz, kundalini yoga, işte astrolojiye başlayabilirsiniz. E, ikinci üniversite, yüksek lisans, doktora ya da işte hali hazırda zaten bir akademik oluşum içindeyseniz bununla alakalı bir gelişme olabilir. Aynı zamanda yayıncılık, işte sosyal medyada aktif olmak, e, büyük büyük şeyler olmasa da küçücük bir işaret gelecektir size. Bu yurt dışı akademi, yani vizyonunuzu genişleten, bulunduğum dünyadan başka bir dünya daha varmış dedirten konularda küçücük de olsa bir işaret gelecektir. Bu işareti takip ederseniz birkaç ay içinde daha büyük bir e, ödüle kavuşacaksınızdır. Yani on dört Aralık'taki güneş tutulması size başka dünyalar da var, başka pencereler de var diyen bir güneş tutulması. Şimdi e, daha sonra önemli bir açımız var Aralık ayında. E, nasıl ki Kasım ayında önemli bir açımız vardı, e, Jüpiter'le Plüton'un kavuşumu. Aralık ayında da Jüpiter ve Satürn kavuşuyorlar. Jüpiter ve Satürn'ün kavuşması e, gerçekten ne zamandır üzerinde uğraştığınız, emek verdiğiniz, böyle Satürn'ün istediği şekilde emek verdiğiniz, ter döktüğünüz bir konuda artık ödülü sizin kucağınıza bırakabilir.
E, veya artık e, bir şeyleri istiyorsan çok çalışman lazım e, mesajını çok doğrudan alabilirsiniz. Yani hali hazırda emek verdiğiniz bir konu yoksa bir şeye emek vermeye başlayabilirsiniz artık. Satürn bu konuda sizden çalışmanızı isteyecektir. Jüpiter de size destek olacaktır. Aynı zamanda ortada temizlenmesi gereken bir sorun varsa bunu temizlemek için de Jüpiter size yardım edecektir. Bu Jüpiter-Satürn birleşiminde. Peki bu konu ne olabilir? Sizin e, muhtemelen e, sıfır derece kovada olduğu için e, iki tane ihtimalden bahsedeceğim. Ya bir kariyer konusu, ya bir e, iş konusu, otorite figürü, işte terfi konusu, iş değiştirmek, bu konularda olabileceği gibi ait olduğunuz çevreyle alakalı, arkadaşlarınız, e, ait olmak istediğiniz çevre, girmek istediğiniz bir e, cemiyet e, ya da hayalleriniz, idealleriniz, e, ne olmak istiyorum, ben nereye doğru yürümek istiyorum, hayatımda neyi gerçekleştirmek istiyorum konularındaki dilek, arzu ve idealleriniz gibi konularda olabilir. Yani iki tane ihtimal var. Hatta bu iki konuda olabilir, tam sınırda olduğu için, sıfır derece Kova burcunda gerçekleştiği için. Kariyer, hayat hedefleriniz, hayatınızda ne yapmak istediğinizle alakalı, zirveye hangi yollardan yürüyeceğinizle alakalı bir konu olabileceği gibi arkadaşlar, çevre, hani hangi çevrelerle hedeflerime yürüyebilirim, hangi insanlar bana yardımcı olabilir, etrafıma nasıl insanlar ya da nasıl bir çevre toplamalıyım, bir şeyleri değiştirmeliyim ve artık doğru kaynakları, doğru iletişim, doğru muhatapları kendime bulmalıyım gibi konularda güçlü bir etki var sizin için. Bu hem sizin yaşam hedeflerinizi ilgilendirecek hem de ait olduğunuz çevreyi, arkadaşlarınızı ilgilendirecektir. Bu arkadaşlar size hayallerinizi gerçekleştirmeniz doğrultusunda destek olan arkadaşlar olabilir. Ay sonuna geldiğimizde ayı bir dolunayla kapatıyoruz. Sizin için bir para dolunayı bu. Pardon, para dolunayı değil, hemen değiştiriyorum. <laughs> Ev dolunayı, hemen e, notlarıma göz atarken e, alta, gözüm alta kaydı. Bu dolunay sizin için ev, ev konularını tetikliyor. Yani mesela ay başındaki e, on dört Aralık'taki, e, ay ortasındaki daha doğrusu on dört Aralık'taki e, güneş tutulmasında diyelim ki yurt dışına çıkmaya karar verdiniz. Bu dolunay, otuz Aralık'taki yengeçteki dolunay size buradaki evinizi kapattırabilir. Veya işte e, güneş tutulmasında bir karar verdiniz, e, işte akademi, iş e, ya da hayatınızı farklı alanlarda e, ele almak, işte daha E, ait olduğunuz daha böyle vizyonunuzu genişletecek, sizi zenginleştirecek çevrelere e, karar verdiniz diyelim ki güneş tutulmasında. Bu dolunayda taşınıyor olabilirsiniz. Çevrenizi değiştiriyor olabilirsiniz. Ev taşınma konuları gündeme gelebilir otuz Aralık'ta veya aileyle alakalı bir gündem, bir karar aldınız güneş tutulmasında, aileyi karşınıza aldınız, bunu anlatıyorsunuz. İşte bunu yapmak istiyorum, şunu yapmak istiyorum. Ailenizden fikir alıyorsunuz, ailenizden destek arıyorsunuz veya bunlar da değilse aynı zamanda bu dolunay sizin iç dünyanızı, iç dinamiklerinizi harekete geçirecektir. Ben bugüne kadar neyden korkuyormuşum, neyden özgürleşememişim, işte bunlardan şimdi özgürleşiyorum. Güneş tutulmasında fark ettim, kendime olan inancım arttı, dolunayda da özgürleşiyorum diyebilir ve iki bin yirmi bire özgürleşmiş bir şekilde girebilirsiniz. Yani dolunayda ya bir taşınma gündemde, ya bir mal mülk gündemde, ya aileyle alakalı bir karar alıyorsunuz. Bu sizin kendi ailenizde olabilir, eşinizle kurduğunuz aile de olabilir, anne baba, aile büyükleri de olabilir. Veya iç dinamiklerinizde bazı çocukluk travmalarınızdan size işlenmiş kodlardan özgürleşiyor ve artık korkularınızın üzerine giderek, yani hayır ben bunu yapamayacağıma inanıyordum ama yaparım, ne kadar da güzel yaparım aslında diyebileceğiniz bir dolunayla aralığı kapatıyorsunuz. Ay kusura bakmayın, notlarımın <laughs> notlarıma bakarken böyle bazen e, gözüm alta üste kayabiliyor. E, anlayışınız için teşekkür ederim. E, umarım e, Aralık ayı sizin için aydınlatıcı olmuştur. En kısa zamanda iki bin yirmi bir senesinin yükselen burçlara etkileriyle yine karşınızda olacağım. Şimdilik sevgiler diliyorum.